Evet, dün attığım videonun yorumlarında verilen bir fikir üzerine iki mod daha ekledim. Bunlardan biri sinyal modu, diğeri ise kara şimşek modu. Sinyal modunda toplam 6 kere lambaları açıp kapıyor. Kara şimşek modunda da birinci lambadan başlamak üzere birinci lambayı yakıyor, 2'yi yakıyor, 3'ü yakıyor, 4'ü yakıyor. Sonrasında tekrar 1'i söndürüyor, 2'yi söndürüyor, 3'ü söndürüyor, 4'ü söndürüyor. Şu şekilde gösterebilirim. Sinyal. Kara şimşek. Evet, bu şekilde iki mod daha ekledim. Eğer aklınıza fikir gelirse söyleyebilirsiniz. Belki sonraki videolarda onları da denerim. Şu an bu şekilde bu projeyi daha da ilerletmeyi, sonraki versiyonlarında internete bağlayıp lambaları internet üzerinden kontrol etmeyi de düşünüyorum. Ama internete bağlamak için ekstra bir kart gerekiyor. Şu an o kart üzerinde çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.